Hop. Selamünaleyküm usta. Aleyküm selam yeğenim ya, nasılsın? Ha ben de iyiyim eyvallah, sağ olsun ya. Ya benim elimde bir tane telefon var, bunu kaça alırsın onu bana söylesene ya. Huawei bir marka, Huawei diye bir marka, kaça alırsın? Al bir kurcala bakayım, şarj aleti, garantisi marantisi hiçbir şey yok, bir bak bakalım ya. Ha. Bakayım yeğenim ya telefon, ben telefondan bak bakayım yeğenim ya, ben telefondan iyi anlarım bilirsin ya. Sen yani en iyi şey telef telefoncu sensindir, tamam doğrudur, haklısın ya kodumun sala. Ver bakayım telefonu, ben sana en iyi fiyatı ben vereceğim kardeşim, sen rahat ol, en iyi fiyat bende. Heh. Bakalım. Abi hiçbir sorunu yoktur yani, aa, ufak da hiçbir sorunu yok. Ne evladım? Ne buradaki şeyler ne bunlar? Ne ne yapmış? Delik açmışsın sen buraya kardeşim. Utanmasan delik açacaksın. Bu ne ya? Abi estağfurullah abi. Yani iş kazası olabilir öyle şeyler yani. Sen bu haliyle kaç para verirsin bana onu söyle. Valla kardeşim bunun fiyatları normalde e, elli T L'ye falan alırlar bu telefonu ama ben seni tanıyorum, güzel hatırına senin şu telefonu yüz T L'ye alırım senden ya. Abi ne yaptın be, karşı, hani şu karşıdaki telefoncu bana üç yüz lira veriyor ya. Lan o zaman siktir git ona sat. Piç. Niye buraya geliyorsun? Yavşak. Siktir lan buradan. Al lan telefonunu. Al. Siktir git, bir daha gelme. Amına kodum. Çok ağır konuşuyorsun. Amına kodum salak. Bunamış, kafa yemiş. Gerizekalı oradan alacağım. Gidip onu ver lan telefonu. Ver. Gerizekalı. Siktir git başka, başka yerden alırım ben. Yürü. Oğlum gerizekalı bana burada laf yapıyor. Gerizekalı ya. Nerede kalmıştık? Ya bu arkadaş biz ne yapmışız? Ne yaptık biz ya? Gittim o karşı telefoncuya, karşı telefoncuya da satamadım. Hala elimde duruyor. Bir de artık sakallarım döküldü yani. O kadar sinirlendim ki adama sakallarım döküldü. Bıyığım kaldı sadece. O kadar sinirlendim yani. Telefon da burada kaldı. Şimdi bu telefonu satacağım. Kendi dükkanımı kuracağım. Bu telefonu satacağım. Geçeceğim o ibneye, geçeceğim. İsmim. Eh, ismim. Eh, yani Eren tabii ki. Karizma. Karizma tabii, karizma kardeşim. Hangisi bana benziyor? Bu bana benziyor mu genç? Bu aha bu beni andırıyor işte. Selam geldin demek. Sen etrafa bakın. Eminim burayı seveceksin. Neresi burası? Benim dükkanım mı burası? Bu nasıl dükkan kardeşim ya? Satır çutur sıçmışsınız ha. Ben nasıl satış yapılacağını biliyorum kardeşim. Sen rahat ol. Raftaki ürünü almak istiyor musun? Bakalım neymiş? Yani işte şimdi saatlerin durumları, tahmini fiyatı beş yüz altmış dolar olduğuna göre ben sana altı yüz dolardan veririm. Lan kabul etti kesin. Kesin az para verdik ya. Raftaki ürün. Oo. iki bin yirmi üç yılında bastırılmış bir tane poster. Tahmini fiyatı iki bin iki yüz elli ise ben sana bunu iki bin beş yüz dolardan okuturum kardeşim. Ya ben bir yapıyorum bu işi, yapıyorum gençler. Heh, ürün almak istiyorum. Neymiş bu kardeşim? Nintendo. Şimdi, şimdi durum çok kötü. Bir baktığım durumu çok kötü kardeşim. Ben o yüzden bunu dört yüz yetmiş dolara alırım. beş yüz on diyorsun. Hayır. dört yüz doksana alırım. İşte ticaret dediğim böyle olur kardeşim. Ne istiyorsun? Ses şarkı. Tövbe tövbe. Yanlış bir şey anladım. Ses şarkının dönemi kalmadı be kardeşim. Vallahi güzel ablam, sana üç yüz dolara anlaşalım. Adamım ya. Şanslı kişi iş arıyor. Şans, şanslıysan gel, işime yararsın. O bıyıklı, benim gibi bıyıklı bir adam geldi. Nintendo'ya dört yüz doksan demişiz. Adam yedi yüz dolar veriyor. İşte kar kar ya. yedi yüz on. Tamam hadi yedi yüz ona. yüzde kırk beş kar yaptım. Virüs salgını. Gamer virüsü bulaşmış herkese abi. Ne yapacağız ya? Şu telefon var benim. Şunu, şunu da almak isteyen var mı? Sağlam telefon. İyi telefondur ha. iki bin yedi üretilmiş plak. Yani şimdi plaklar çok fazla fiyata gitmiyor yani e, ablacığım. Yani bu beş yüz elli dolara alırım ya. altı yüz yirmiye Almıyorum kardeşim. Rehin alırız rehin. Bir fiyat söyle. Şimdi kardeşim ben senden bunu dört sekiz yüze alırım. Eyvallah. Eyvallah sağ olasın. Şimdi lüks tablet. Aha bu benim telefona benziyor mu? Benziyor biraz sanki. Bence benziyor hocam. Şimdi ablacığım sana beş bin dolar. Oo. Telefonun hiçbir sıkıntısı yok tabletin. Dosta gider. Sana gider yani. altı bin anlaşalım. Aslan ablam benim. Eyvallah sağ olasın.
Tamam abim, cansın abi.
Benim biraz olmamız lazım ya. Askeri üniforma, üniforma iyidir iyi. Ablacım yani durumu kötü yani, kokuşmuş, ben onu yıkayacağım böyle cifle deterjanla falan yıkayacağım, uzun iş o. altı yüz dolar anlaşalım. Eyvallah sağ olasın ablacım. Gene rehinci gelmiş ya. Alalım rehin alalım kardeşim. seksen beş dolar teklifim var. Vallahi ee, sana bunu üç yüz otuz dolardan alırım. üç yüz altmış beş. üç yüz kırk beş anlaşalım. Aslanım benim, aslanım benim. Böyle oğlum Diriliş Ertuğrul'dan kılıç getirmiş bana. Durumu da çok kötü. Çok kötü durumu. Ondan dolayı senden bunu ben yüz elli dolar alırım. yüz altmış altı, yüz elli iki. Eyvallah ablam sağ olasın. Herkesle anlaşmaya çalışıyoruz. Kimseyi burada mutsuz yollamıyoruz kardeşim. Bizim dükkanımız o ikinci krallarındaki ibneler gibi değil.
Çim biçme makinem nerede?
İlgileniyorum kardeşim. Neymiş bu? Almıyorum, vazgeçtim, ilgilenmiyorum. Ee, neymiş? Dikiş makinesi mi?
Dikiş makinesi gibi çalışan bu robot.
Alırız kardeşim. Biraz da kötüymüş durumu. beş yüze gel. Ya mükemmelim ya. O miras kalmış bir oyun küpü. Aa, ben bunları ben bunları da hiç yapamam ya. Yani abla abla abim ablam mı? Sana ne dememiz lazım? Sen hangisini üstüne alıyorsun al abi abla. Zeka küplerini artık çocuklar oynamıyor. Telefonda artık oynuyorlar. O yüzden çok fazla fiyata gitmez bu. üç yüz yirmi beş. Tamam alırız abla. He raftaki he üniforma, evet üniformadan kurtulmak istiyoruz ya. Bir kaç para verirsin canım ben? iki yüz yirmi mi? altı yüz dolar aldık bir de. Yani bu fiyata gitmez bu ya. bin dört yüz anlaşalım. bin iki yüz seksene verdim lan neyse. yüzde yüz on üç kar. Yani ikinci elci olurmuşum da işte. Ah ah şans işi, şans işi. Bu ne diyor lan? Bu arada birini satalım sana. Olur. Bu ne onun? yirmi ikiye atılmış komik gözlük. Vallahi kardeşim sen buna komik diyorsan gözlüğe kahkaha atmanız lazım ya. yüz elli dolar. Ya bu siktir şeyi ben bunu maksimum yüz yirmi, yüz on sekiz veririm. yüz otuz dört mi lan? Siktir almıyorum. Ablacım çok güzel mal. Hiç telefon, çocuklar buna bayılıyor. Telefondan bağımlı olan çocuklar gelecek bunu oynayacak kardeşim. Ablacım sen kaç para veriyorsun? Bir fiyat söyle verelim ablam. beş yüz elli dolara okuturum. beş yüz dolar. Hadi senin güzel hatırına beş yüz yirmi beş yapalım ablacım. Sağ olasın. Eyvallah ablacım sağ olasın. Güneş gözlüğü benimkine benziyor biraz ama bu siyah. Vallahi şimdi abicim sen buna yüz seksen dört diyorsun, ben buna maksimum yüz yirmi veririm. Siktir git. Piç bana laf yapıyor. Bakalım ablam altın küpe. Abla bu sana yakışırdı ya, sen niye sat, satmaya, satmaya başladın ya? Bu üründen bende çok var. Ondan dolayı senden bunu dört yüz yirmi dolara alırım. dört yüz yetmiş diyorsun veya gidersin diyor. Tamam abla sağ olasın ablacığım sağ olasın. Küpe küpeyi az önce şimdi yani ben bunu bin altı yüzden aşağı bırakmam abi. Eyvallah sağ olasın. yüzde iki yüz kırk kar. Eyvallah abi. Sahibi bu eşyayı almadı. Artık benimdir. Alsaydım birader, çok durumda değilsiniz ya. Hoş geldin ablam. Kılıç kılıç. E, sen diz, dizlerde mi çalışıyorsun abla? Diriliş Ertuğrul setinden misin? Abla şimdi yani çok güzel kılıç. Yani tertemiz, hiçbir sorun olmayan bir kılıç. Ben sana bunu dört yüz elliye veririm. dört yüz. dört yüz yirmi beş anlaşalım. Son tamam be, ne ölücü çıktın yavşak. Al. Hinci. Oo hanımefendi eyvallah. Biliyor musun aslında bunlar pek satılmıyor yani ama yani en güzel hatırına ben bu ürünü alacağım ablam. İyi, sana bunun için seksen dolar veririm. Eyvallah ablam sağ olasın sağ olasın. Anne yılbaşından beri kaybolan çocuğu. İlk şüpheli Noel Baba. Noel Baba kaçırıp ho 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 ho.
Hoş geldin. Oo halı, bu kilim Osmanlı döneminden kalma galiba. dört yüz. dört yüz. Of ya, of, niye almadın ya? Durumu çok iyi ama ablacığım yani. Çok iyi bakmışsın. Allah yani Allah var yani, iyi bakmışsın. dört yüz elli alırım. Canım benim, sağ olasın. Koltuk. Bak koltuk çok iyi durumda. O yüzden bunun bin beş yüze anlaşalım. bin yüz altmış mı? Biraz ölücüsün sanki. bin iki yüz elli anlaşalım. Eyvallah eyvallah, sağ olasın canım. Oh, bunu satarım. Bunu sana yedi bine veririm. beş bin üç yüz mü? altı bin. altı bin son. beş bin beş yüz tamam, hadi al. Ver. Açık arttırma iş. Açık arttırmaya katıldım sonunda sonunda sonunda. Eski taşlı broş. Verdim. yüz elli alırım ben. Var mı satan? iki sekiz yüz, iki altı yüz, iki sekiz yüz elli, üç bin yüz salla. üç bin sekiz yüz elli satıyorum, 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 sat. dört bin üç yüz elli hadi son, son. Daha arttırmam, daha arttırmam. dört bin üç yüz elli aldık. Eyvallah dört bin üç yüz elli. Tamam güzel. Doom, adamlar Doom oyunu satıyorlar. Durumu kötüymüş ama alırım abi. bin veririm sana. Efsanevi diyorsun çünkü. on sekiz bin dolar ne lan? Bir boktan Doom oyunu için on sekiz bin dolar ne oğlum? İki, yani koleksiyon değil, iki bin yirmi üç yapım oyun. Öyle yazıyordu. Nana Çoban. Hüsnü Çoban'ın Hüsnü Çoban'la alakası yok, evet tamam. Gümüş sikke bak bunu altı yüz elli. Eyvallah canısın. Depoda bir tane de ürünüm kaldı. Dükkanı boşaltıyoruz. Tamam. Emekli ayrılıyorum artık. Dükkanı boşaltıyoruz. Ürün almıyoruz kardeşim. Son bir tane ürünüm var. Onu satalım gidiyorum. Dükkanı... Heh. Adamsın. Yani dükkanı kapatıyoruz. Ondan dolayı ben sana bunu beş buçuğa veririm. Eyvallah abim, sağ olasın. Dükkanda malımız kalmadı. Mülkümüz kalmadı. Bitti artık benim işim. Emekli ayrılıyorum. dokuz bin dolarla yaşadığımdan daha kötü fiyattan oyunu bitiriyorum. Zor işmiş, zor işmiş. Milletin ağız kokusunu çekmek, milletin, milletin kıçından çık-, çıktıklarını silen tuvalet fırçasını almak zor işmiş abi. Yapamıyorum, yapmak zor işmiş, zormuş bu iş, yapamıyorum. Bıraktım bu işi ya. Emekli olacağım artık. En azından telefon satmış olduk. En azından ondan kurtulduk. Hadi gittim ben.